Maymunlar hakkında hayrete düşürecek bilgilere geçmeden önce lütfen beğenip abone olalım. Bazı maymun türleri, özellikle şempanzeler ve orangutanlar, aynaya baktıklarında kendilerini tanıyabilirler. Bu, gelişmiş zeka ve benlik farkındalığının güçlü bir göstergesidir. Doğada çubuklarla termit yakalayabilir, taşlarla sert kabukları kırabilir ve yaprakları su içmek için kullanabilirler. Bu, maymunların sadece taklit değil, bilinçli plan yapma yeteneklerine de sahip olduğunu gösterir. Aralarında sosyal bağ çok güçlüdür. Birbirlerine sarılarak teselli ederler, üzgün olan arkadaşlarını yalnız bırakmazlar. Empati duygusu oldukça gelişmiştir. Geceyi geçirmek için ağaç dallarından yatak yaparlar. Yaprakları ve dalları yumuşak şekilde yerleştirirler. Grubun içindeki bireyleri ayırt etmek için her birine özel sesler kullanır. Adeta isim takmak gibi bir sistem vardır. Beğenip, abone olup, yorumlarınızla bize eşlik etmeyi unutmayın.